İstanbul Çatalca'da 22. Erguvan Festivali başladı. 7 gün sürecek festivalin bu yılki teması sevgi, barış ve kardeşlik. Festivalin ilk günü renkli görüntülere sahne oldu. İzleyelim.
Festival ateşi yakıldı. Çatalca 22. Erguvan Festivali başladı. Festivalin ilk gününde animasyonlardan yarışmalara, çeşitli gösterilerden konserlere kadar birçok etkinlik yapıldı.
Biz zaten yıllardır festivale geliyoruz. Hatta iple çekerek bekliyoruz. Sanatçıları, aynı şekilde etkinlikleri de. Yani çok güzel oluyor Çatalca için.
İstanbul Çatalca'da bu yıl 22.si düzenlenen geleneksel Erguvan Festivali, Çatalca Millet Bahçesi Sanat Sahnesi önünde yürüyüşle başladı. Yürüyüşe bando takımı eşlik etti. Yöresel oyunlar oynandı.
Çatalca mavinin, yeşilin, doğanın bir bütün olduğu bir ilçe ve bu ilçeyi bu şekilde koruyarak ve güzel festivaller yaparak sosyallik noktasında da bütün halkımızla beraber olmak bizim buradan tüm Çatalca'mıza şimdiden hayırlı olsun diyorum ve bütün İstanbul'da Çatalca'mıza davet ediyorum.
Akşam saatlerinde ise şarkıcı Kıraç sahnedeydi. Konsere katılım oldukça yüksekti. 7 gün boyunca sürecek festivalde İrem Derici, Merve Özbey ve İbrahim Tatlıses gibi ünlü isimler konser verecek.